İzmir'de yol kenarından karşıya geçmek isterken bir arabanın çarptığı sokak köpeği Zeytin'e kim mi sahip çıktı? İzmir Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı asayiş ekipleri. Sevgili seyirciler, ekip dostuyla bildiğimiz ve özel bir veterinere götürdükleri Zeytin'i veterinere emanet ettikten sonra onun tüm masraflarını karşılayan İzmir Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube ekiplerine bizler de kocaman alkışlarımızı gönderelim. İzmir Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı fuar asayiş ekipleri bölgede olası bir olaya müdahale etmek için devriye gezerken Kahramanlar semti Fuar 9 Eylül kapısı civarında karşıdan karşıya geçmeye çalışan bir köpeğin bir araba tarafından çarpıldığı bilgisini aldı. Hızla olay yerine intikal eden ekipler sokak köpeğine vuran aracın kaçtığını öğrendiler. Ekipler durumu ağır olan köpeği Alsancak semtinde bulunan veterinere götürdü.
Geldiğinde çok acı çekiyordu. Arka ayakları üzerine kalkamıyordu. Ön ayaklarının üzerinde bile durmakta güçlük çekiyordu. Gerekli uygulamalar, ilaç uygulamaları yapıldı. Şu anda genel durumu daha iyice ama ortopediksel olarak bir operasyon geçirmesi gerekiyor.
Kalçasından ameliyat olması gereken ve masraflarının yaklaşık 2000 TL'yi bulduğu öğrenilen sokak köpeği Zeytin'in yaşaması için elinden geleni yapan polis ekipleri Zeytin hakkında veterinerden bilgi aldı. Yaşamını sürdürebilmesi için kalçalarındaki kırıkların ameliyatla düzeltilmesinin gerektiğini belirten veterinerden masraflarla ilgili bilgi alan ekipler kendi aralarında para toplayarak ameliyatın gerçekleşmesini sağladılar.
Operasyonunda kullanılan bir takım teknikler ve malzemelerle ortopedi operasyonları birazcık daha ücret olarak yüksek oluyor diğerlerine göre. Ama ve lakin operasyonda başarılı bir şekilde yapılabilirse operasyon tekrardan Zeytin'i eski sağlığına kavuşturabilir. Tekrar dört ayakla yürüyebilir pozisyona getirebilir. Şu anda bütün çalışmalarımız bunun üzerine.
Zeytin polislerin ve veteriner kliniğinin duyarlılığı sayesinde sakat kalmaktan ya da ölmekten şimdilik kurtuldu. Ancak Türkiye'de sokak hayvanlarına yapılan eziyet kolay kolay bitecek gibi değil. Sevgili seyirciler, hayvan dostu sözde değil özde olmalı. Bu özde davranışlarından dolayı Emniyet Teşkilatımızın çalışanlarına bir kez daha teşekkürler sunarız.